Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi e, bu aşamada size tekrar kısa çalışma ödeneği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. E, umarım vermiş olduğum bilgiler siz değerli işverenlerimize ve çalışanlarımıza faydalı olur. E, zaman zaman gazetelerde ve dergilerde yazmaya çalışıyorum. İnşallah vatandaşlarımız bilgi sahibi olur. Bu bilgi sahibi olan kişiler de haklarını en güzel ve en e, yüksek düzeyde alabilir. E, gelelim kısa çalışma ödeneğinde diğer konumuza. S S K ve Bağkur borcum mevcut. Kısa çalışma ödeneğine başvuruda bulunabilir miyim? Evet arkadaşlar, bu tarz sorular çok fazla geliyor. S S K ve Bağkur borcunun olması kısa çalışma ödeneğine başvuruda herhangi bir engel teşkil etmiyor. Bu borçların olması kişilerin sigorta primlerinin bildirilmesine engel değil. Bu kişiler adına, çalışanlarımız adına iş göremezlik ödeneği almasına, kısa çalışma ödeneği almasına herhangi bir engel teşkil etmemektedir. Sebebine gelince, her ne kadar işverenlerimiz sigorta primlerini bildirmemiş, ödememiş olsalar dahi onlar adına Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırılan bir prim mevcuttur. Bu primde de iş göremezlik, yani işsizlik sigortası kesinliğe alındığı için bu arkadaşlarımızın e, kısa çalışma ödeneğinden faydalanmasına herhangi bir engel. Bu konumuzda bu kısa çalışma ödeneğinde S G K'ya başvuru nasıl yapılmaktadır? Arkadaşlar, S G K'ya başvuru yapılmıyor. Kısa çalışma ödeneği için İşkur internet sayfası üzerinden kısa çalışma ödeneği sekmesi var. Bu sekmeye başvuruda bulunuyorsunuz. Ha, İşkur bizden neler istiyor? İşkur e, iş yerinin vergi levhasını, çalışma ruhsat izin belgesini, eğer kısa çalışma yapacaksa iş yeri bu almış olduğu siparişleri, erteletmiş olduğu sipariş kağıtlarını, buna istinaden belgeleri sizden talep edecek. Kısa çalışma ödeneği yapacaklar e, için kişilerin hizmet dökümleri, isim listesi, çalışma gün şartları, bu tarz bilgileri sizden istemektedir. Bunları kesinlikle atlamayalım arkadaşlar. Çünkü e, bu tarz bilgiler çok önemlidir. İşkur'a kaydımız mevcut değilse mutlaka İşkur'a kaydımızı yapalım. Çünkü İşkur ile S S K sicil numaraları birbirine mutabık olmalı. Bu mutabıklık sonrasında kısa çalışma ödeneğinden faydalanabileceksiniz arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Aynı zamanda e, Instagram'da S G K Uzmanım isimli sayfamız mevcut. Bu sayfamızda sizlere bilgilendirme notları sunmaktayım. Lütfen abone olup bildirimlerimizi alırsanız bizleri mutlu edersiniz. Yeni bir videoda karşınızda bulunmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.